Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir gündü. Aslında biz bugün çok heyecanlıydık. iki bin yirmi iki yılının asgari ücret rakamları dördüncü Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonrasında belli olacaktı. Hatta Perşembe günü, Cuma günü Çalışma Bakanımız açıklama yapmış. Pazartesiyi bekleyin. dördüncü toplantı sonrasında bayram havası yaşatacak bir asgari ücret rakamını sizlerle paylaşacağız demişlerdi. Geldiğimiz noktada ne yazık ki bugün toplantı gerçekleşmedi arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Akşam saatlerine kadar hiçbir medya kuruluşu toplantının gerçekleşmeyeceğini bile söylememişti. Çünkü bakanlık ne işveren sendikasını ne işçi sendikasını davet etmemişti arkadaşlar. Yani burada bir farklı durum insan düşünüyor. Biliyorsunuz bugün Merkez Bankası dolara müdahale için dördüncü defa dolar piyasaya sürmüştü. Dolar on dört lirayı geçmiş, sonra tekrar yumuşamıştı. Geldiğimiz noktada kur tekrar eski seviyesine doğru ilerlerken ne yazık ki bugün asgari ücret müjdesini sizlerle paylaşamıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz kulis bilgilerine göre dört bin yetmiş T L ile dört bin doksan T L arasında bir rakam konuşuluyor. Bakanlık, bakanın ta kendisi bayram havası yaşatacak bir asgari ücret rakamını sizlerle paylaşacağız demişti. Bu rakam şimdiden belliyse toplantı yapmalara ne gerek var? Hadi onu da geçtik. Toplantı yapacağız deyip de pazartesi günü olduğunda toplantının olmadığını, ertelendiğini ya da hiçbir şekilde ne zaman yapılacağı hakkında bilgi verilmediğini hala öğrenmiş değiliz arkadaşlar. Hala net bir açıklama yok. Şimdi AK Parti kanadında olası seçimler öncesinde ve şu an önümüzde duran enflasyon rakamlarıyla beraber, ki TÜİK'in enflasyon rakamları pazar market enflasyonuyla pek uyuşmuyor biliyorsunuz. Bu olası durumlar etrafında asgari ücretin geciktirilmesi neye bağlanabilir? Biliyorsunuz Perşembe günü Merkez Bankası tekrar faiz indirimi kararı alabilecek. Bunun karşısında kur rakamları nasıl olacak? Bunun asgari ücret rakamının açıklanmasıyla bir alakası var mı? Ya da yarın ya da öbür gün anlık bir düşünceyle, bir randevuyla hemen Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dördüncü toplantısı yapılabilecek mi? Sayın Erdoğan'dan bugün, yarın bir asgari ücret açıklaması gelebilecek mi arkadaşlar?
Hani bayram havasında yapılacak bayram gibi bir rakamın açıklanacağını duyurmuşlardı. Geldiğimiz noktada ne yazık ki biz bu rakamı hala duymadık arkadaşlar. Umuyoruz. DİSK'in beklentisi gibi beş bin iki yüz lira gibi bir rakamda bayram havası olur. Umuyoruz en az dört bin beş yüz lirayı geçer arkadaşlar. Umuyoruz bugün yarın güzel bir haberi sizlerle paylaşırız. Sizin düşünceniz nedir? Sizin beklentiniz nedir? Sizce toplantı ne zaman yapılacak? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.